Şura suresi 30. ayette Rabbimiz net bir şekilde bakın. Ve ma asabeküm min musibetin febime kesebet eydiküm ve afu an kesir. Evet. Çok net. Allah'ta zulüm yok. Allah'ta yanlışlık yok. Allah'ta haksızlık yok. Ve ma asabeküm min musibetin. Evet, kime bir musibet isabet ederse, ne herhangi bir zamanda, herhangi bir dilimde, her bir zamanda, ne zaman olursa olsun. Birine bir musibet isabet ederse ne iledir? Femme kesemet eydiküm. Kendi kazançları itibarıyledir. Kendi musibete talip olmuştur. Yaşantısıyla, efendim icraatıyla, amelleriyle onunla kesbetmiştir. Kaldı ki bu kadar yapmalarına rağmen insanlar ve ya'fu an kesir. Allah çok defa affediyor. Ama öyle bir nokta geliyor ki artık affa gayri kabil hale gelince ipini çekecek. Evet. Bu neymiş efendim? Şura suresi 30. ayet. Ayet netlikle insanlara isabet eden her türlü musibet, her türlü felaket ve her türlü cezalandırmaların kendi günahları, kendi kusurları, kendi cinayetleri sebebiyle olduğunu apaçık ifade ediyor. Buna rağmen Rabbimiz yine de çok defa affettiğini dile getiriyor. Ama sınırları iyice zorlayınca, affı gayri kabil hale gelince artık iyice şımarıyorlar, azıyorlar. Rabbimiz de hakkında verilen hükmü infaz etmek için tüm esbabı yaratıyor, hazırlıyor ve hükmünü de infaz ediyor, icrasını gerçekleştiriyor.